Herkese merhaba.
안녕하십니까? 반갑습니다. 성경 말씀 읽겠습니다.
Birlikte kutsal kitaba bakalım.
성경과 사도행전 제4장 1절 말씀
Evet, Elçilerin İşleri 4. bölüm. 1. ayetten itibaren. Eğer bulduysanız okumaya başlayalım.
찾으셨으면 제가 읽겠습니다. 사도들이 백성에게 말할 때에 제사장들과 성전 맡은 자와 사두개인들이 이르러 백성을 가르침과 예수를 들어 죽은 자 가운데서 부활한 대답을 싫어하여 저희를 잡으매 날이 이미 저물고로 이튿날까지 가두었으나 말씀을 들은 사람 중 믿는 자가 많아 남자의 수가 약 5천이나 되었더라.
Kahinler, tapınak korucuların komutanı ve Sadukiler halka seslenmekte olan Petrus'la Yuhanna'nın üzerine yürüdüler. Çünkü onların halka öğretmelerine ve İsa'yı örnek göstererek ölülerin dirileceğini söylemelerine çok kızmışlardı. Onları yakaladılar. Akşam olduğu için ertesi güne dek hapiste tuttular. Ne var ki konuşmayı dinlemiş olanların birçoğu iman etti. Böylece imanlı erkeklerin sayısı aşağı yukarı 5000'e ulaştı.
이튿날 관원과 장로와 서기관들이 예루살렘에 모였는데 대제사장 안나스와 가야바와 요한과 알렉산더와 제사장 문중이 다 참여하여 사도들 가운데 세우고 묻되 너희가 무슨 권세와 네 이름으로 이 일을 행하였느냐.
Ertesi gün Yahudilerin yöneticileri, ileri gelenleri ve din bilginleri Yeruşalim'de toplandılar. Başkâhin Hanan'ın yanı sıra Kayafa, Yuhanna, İskender ve başkâhin soyundan gelen herkes oradaydı. Petrus'la Yuhanna'yı huzurlarına getirtip onlara siz bunu hangi güç ya da kimin adına dayanarak yaptınız diye sordular.
베드로가 성령에 충만하여 가로되 백성의 관원과 장로들아, 만일 병인에게 행한 착한 일에 대하여 이 사람이 어떻게 구원 얻느냐 오늘 우리에게 질문하면 너희와 모든 이스라엘 백성들 알라.
O zaman kutsal ruhla dolan Petrus ona şöyle dedi. Halkın yöneticileri ve ileri gelenler. Eğer bugün bir hasta yapılan iyilik nedeniyle bizden hesap soruluyor ve bu adamın nasıl iyileştiği soruşturuluyorsa hepiniz ve bütün İsrail halkı şunu bilin.
너희가 십자가에 못 박고 하나님 죽은 자 가운데 살리신 나사렛 예수 그리스도 이름으로 이 사람은 건강하게 되어 너희 앞에 섰느니라.
Bu adam sizin çarmıha gerdiğiniz ama Tanrı'nın ölümden dirilttiği Nasıralı İsa Mesih'in adı sayesinde önünüzde sapasağlam duruyor.
이 예수는 너희 건축자들의 버린 돌로서 집 모퉁이 머릿돌이 되었느니라.
İsa, siz yapıcılar tarafından hiçe sayılan ama köşenin baş taşı durumuna gelen taştır.
다른 이로서는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간은 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라.
Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Evet, buraya kadar okuduk.
거기까지 읽겠습니다.
Evet, bu okumuş olduğumuz ayetlerde
오늘 읽은 성경을 보면은 이제 너희 무슨 이름으로 이 복음을 전하냐는데 저는 뭐라고 말합니까?
burada ne diyorlar? Siz kimin adına dayanarak bunları müjdeliyorsunuz dediklerinde onlar da diyorlar ki, bütün İsrail halkı şunu bilin.
대답하기를 이스라엘 백성들아 알라. 너희가 십자가에 못 박고 십자가에 하나님이 죽은 자 살리신 나사렛 예수 그리스도 이름으로 이 사람이 건강하게 되어 너희 앞에 섰느니라.
Bu adam sizin çarmıha gerdiğiniz ama Tanrı'nın ölümden dirilttiği Nasıralı İsa Mesih'in adı sayesinde önünüzde sapasağlam duruyor.
이 예수는 너희 건축자들이 버린 돌로서 집 모퉁이 머릿돌이 되었느니라.
İsa siz yapıcılar tarafından hiçe sayılan ama köşenin baş taşı durumuna gelen taştır.
다른 이로서는 구원을 얻을 수 없으나니 천하 인간 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라.
Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bugün altında insanlara bağışlanmış bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur.
정말 우리가 예수님의 이름을 힘입어 죄 사함을 받고 예수님의 이름을 힘입어 정말 거듭나서 하나님의 백성이 된 게 너무너무 신기하고 놀라운 일이에요.
Evet, gerçekten de biz İsa Mesih'in adı altında günah affını aldık. İsa Mesih'in adıyla güç bulduk. Yeniden doğduk ve Tanrı'nın halkı olduk. Bu ne kadar da muhteşem bir şey.
하나님은 성경 역사의 처음부터 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가에 못 박혀 죽어 우리 죄를 죽을 걸 예언하셨고 그 역사가 흘러가는 동안에 지나가다가 이제 예수님이 못 박혀 죽으신 뒤에 사흘 만에 부활하시면서 이 땅에 계시면 한 나라의 말씀을 증거하셨고 예수님 승천하셨습니다.
Tanrı, kutsal kitabın en başından beri, evet, İsa Mesih yeryüzüne gelip, göklerin yeryüzüne gelip bizim yerimize günahlarımızı yıkayacağına kadar her zaman bunu göstermişti. İsa Mesih çarmıha gerildikten sonra dirildi.
습니다.
Tanrı sözlerini müjdeleyip göğe alındı.
하나님 그 예수님을 보내신 우리 속죄에 대한 중요한 이야기를 하셨는데, 죄 사함을 받는 게 우리가 뭐 열심히 노력해 수고해서 눈물 흘리고 회개해서가 아니라 예수 그리스도께서 우리 죄를 위해 죽으셨기 때문에 우리 죄가 사해졌다는 이 사실을 명백하게 우리에게 이야기하고 있는 것입니다.
Tanrı İsa Mesih'i aramıza gönderdi ki biz günah affını bilelim. Günah affını almamız bizlerin herhangi bir çabalarıyla, herhangi bir kan döküşüyle olmadı. İsa Mesih'in bizzat çarmıha gerilip kan dökmesiyle oldu. Biz bu sayede günahtan kurtulduğumuza iman ediyoruz.
저는 신앙생활하며 그냥 어릴 때부터 교회를 다녔습니다.
Ben iman hayatını sürdürürken küçüklüğümden beri kiliseye gittim tek başıma.
혼자서 교회를 다니다가 좀 나이 들어서 이제 교회를 다니면서 내가 죄인이라는 사실도 알게 되고, 난 죄가 많아, 죄인으로만 난 죽어 정말 지옥을 가야 돼.
Kiliseye gittikten sonra birazcık yaş aldım tabii ki de. Sonra günahkar olduğumu anladım. Yüreğimin günahla dolup taştığını gördüm.
그래서 굉장히 두려웠어요.
Cehenneme gitmem zorunda olduğunu gördüm.
그다음 이제 그 다음에 제가 성경을 읽다 보니까 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니
Sonra çok korktum. Daha sonra kutsal kitap okudum. Kutsal kitap bana dedi ki herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı.
그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
Ama İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
자, 여기 가장 중요한 게 뭐냐, 여러 가지 있으면 그 중에 하나가 모든 사람이라.
Evet, burada önemli olan, evet hepimiz insanlarız.
모든 사람이 죄를 범치 않은 사람 아무도 없는데, 그 죄를 범치 아무도 없는 그 죄를 범한 그 어떻게 사냐면 그리스도 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으시면서 우리의 죄를 완벽하게 사했다고 이야기합니다.
Burada bahsedilen herkese biz de dahiliz. Hiç kimse, tek kişi bile günah işlememezlik yapmadı. Herkes günah işledi ama İsa Mesih çarmıha gerilerek bizim bütün günahlarımızı mükemmel bir şekilde yıkadı.
근데 누가? 모든 사람이
Evet, burada herkes
10년 뒤에나 20년 뒤에나 50년 뒤나 100년 뒤에 사람이라도 모든 사람 속에 속하는데, 그 모든 사람이 어떻게 죄 사함을 받냐면 그리스도께서 우리 죄를 위해 십자가에 못 박혀 죽으시면 우리 죄를 대신하셨다.
günah işledi. 10 yıl sonrası, 20 yıl sonrası, 50 yıl sonrası ve 100 yıl sonrası insanları da günah işledi. Buraya herkes dahil lafı üzerinde. Peki bu insanlar nasıl günah affını alır? İsa Mesih bizim günahlarımız için çarmıha gerildi. Bizim günahlarımız yerine
그래서 예수 그리스도의 죽으심으로 말미암아 우리 죄가 사해진다.
bir ücret ödedi. Ve İsa Mesih'in ölümüyle bizim bütün günahlarımız yıkandı.
그 당시 사람들 그렇게 죄 사함을 받았고, 우리 2000년 가까이 지난 지금 와서도 오늘 이 시대의 사람 똑같이 우리 죄를 위해 죽으신 예수 그리스도 그 십자가의 피로 말미암아 우리 죄가 사해진 사실을 정확히 깨닫고, 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으실 때 우리 죄를 지시고 십자가에 못 박혀 죽으셔 우리 죄를 사했기 때문에 우리의 모든 죄가 영원히 사해진 바 되었다.
O dönemki insanlar bu şekilde günah affını aldı. Yaklaşık 2000 yıla yakın geçti aradan. Şu anda da bile, bu dönemde de bile insanlar aynı şekilde bizim günahlarımız için ölmüş olan İsa Mesih'in o kanı sayesinde biz günahlarımızın yıkandığını biliyoruz. İsa Mesih çarmıha gerilip öldüğünde bizim günahlarımızı sırtladı, çarmıha gerildi. Bizim bütün günahlarımızı yıkadı. Dolayısıyla bizim bütün günahlarımız sonsuza dek yıkandı.
이 말씀이 너무너무 놀라운 사실입니다.
Bu ne kadar da muhteşem bir söz.
6권 읽어보니까 그 어디에도 우리가 죄인이란 말이 아니고 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니, 그다음 바로 이어서 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님 은혜로 값없이 의롭다 하심을
Evet, kutsal kitaptaki tüm 66 kitabı okuduğumda orada da gördüm ki herkes gerçekten de günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. Ve Bu insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı lütfuyla karşılıksız olarak aklanmışlar.
아, 이제 죄가 씻어진 거 죄지도 막 되는구나. 죄 막 지도 되겠다.
Yani biz istediğimiz kadar günah işleyebilir miyiz?
오늘부터 살인하고 도둑질해야지. 그런 마음 가지면 하나님은 진짜 벌 받습니다.
İstediğim kadar cinayet, hırsızlık yapabilir miyim? Eğer böyle bir kibire sahip olursanız cezalandırılacaksınız.
알겠습니까? 너는 좀 벌 좀 받아야겠다 해가지고 하나님 한 대 때리면 진짜 한평생 고생하잖아.
Evet, hayatınız boyunca ceza çekeceksiniz.
그죠? 하나님 정말 이 더러운 죄를 용서해 주셔서 감사합니다.
Evet.
나 죄사 받았어.
Ama Tanrı'ya diyeceksiniz ki Rabbim, günahlarımı yıkadığın için sana şükürler olsun.
나 죄 없어. 너 죄인이지. 내한테 죄를 하고 하면 안 됩니다. 알겠습니까?
Ben günahlarım yıkandı diye kibirlenmemeniz gerekiyor.
그래서 우리가 종종 믿지 않는 성도들을 만나고 또 초보 신자들 만날 때 어떻게 예수님 피로 내 죄가 사해졌다는 사실을 가르쳐 줘야 합니다.
Evet, biz imanlarla, daha henüz imana yeni atılmış insanlarla veya iman etmeyen kardeşlerle bir araya geldiğimizde aslında İsa Mesih'in bu günah affını anlatmamız gerekiyor.
알겠습니까? 우리가 이러이러한 죄를 짓고 이래 잘못 죄를 어떻게 죄사함?
Anladınız mı? Biz şöyle şöyle günah işledik, şöyle şöyle hata yaptık.
성경에는 우리가 뭘 해서가 아니라 예수님이 우리 죄를 대신 십자가에 못 박혀 죽으셨다.
Peki nasıl günah affını alırız? Kutsal kitap bizim bir şey yapmamızla değil, İsa Mesih'in bizim yerimize çarmıha gerilmesiyle günahtan kurtulduğumuzu söylüyor.
그것은 예수는 죄가 전혀 없는데 우리 죄를 대신 지고 가셔서 십자가에 못 박혀 죽으셨기 때문에 2000년 전 그때 이미 우리의 모든 죄 사해졌다고 성경은 말하고 있습니다.
Bunu tanıklık etmeliyiz. Bizim İsa Mesih'in kendisinde hiç günah yoktu. Ama o sırf bizim günahlarımız için çarmıha gerildi. Dolayısıyla kutsal kitap aklandığımızı tanıklık ediyor.
근데 그것을 믿음으로 받아들여야 합니다.
İşte bunu imanla kabul etmeniz gerekiyor.
난 죄가 많지만 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 내 모든 죄가 흰 눈보다 더 희게 씻어졌습니다.
Benim bir sürü günahlarım var. Ama İsa Mesih'in çarmıha gerilmesiyle benim bütün günahlarım kardan daha beyaz yıkandı.
그렇게 믿는 믿음을 가지면 여러분의 마음하고 우리 마음 하나가 되는 거예요.
Evet, bu şekilde iman etmeniz gerekiyor. İşte bu sayede sizin yüreğiniz ve Tanrı yüreği bir olacaktır.
저는 이걸 잘 모르고 옛날 장로교 다닐 때 매일 죄 용서해달라고 기도하고 또 이제 새벽 기도를 가서
Ben bunu tam bilmiyordum. Bu yüzden eskiden Presbiteryen kiliseye giderken her gün günahlarım yıkanması için dua ederdim.
내 죄를 고백하며 이야기하려고 하니까 누가 옆에 들으면 안 될까 새벽 기도 마칠 때까지 같이 참석하고 다 가고 난 뒤에 막 해가 뜰락할 때 그때 이제 막 하나님 죄 어제 지은 죄 이런 죄 용서해 그랬어요.
Sabah duaya gidip günahlarımı itiraf ederdim. Başka birileri bunu işitmesin diye herkesin olmadığı sabahın en erken saatlerinde tek başıma kalır günahlarımı itiraf ederdim.
근데 그 어제 지은 죄 오늘 지은 죄 나눌 필요도 없고 서울서 지은 죄 대구서 지은 죄 나눌 필요도 없고 뭐 내가 거짓말하다 지은 죄 할 필요 없고 모든 죄가 예수님의 피로 사해졌습니다.
Evet, bugünkü, yarınki, dünkü günahları ayırmaya da gerek yok aslında. Yani yalan söyleyerek işlediğim günah, şunu şunu yaparak işlediğim günah. Bu şekilde de ayırmaya gerek yok. Direkt günah kategorisini İsa Mesih kendi kanı sayesinde yıkamıştır.
아주 말썽꾸러기 문제 많은 사람 죄도 아무 문제 그냥 다 사해줬고요.
Bizim günahlarımız yıkanmıştır.
또 죄를 먹고 나면 죄를 안 지으면 잠을 못 자는 그런 사람도 죄도 다 눈같이 이게 씻어주셨고요.
Evet, herkesin günahını Rabbimiz kardan daha beyaz yıkamıştır.
또 교회를 잘 나오지 않는 사람의 죄도 씻어주시고 예수 안 믿는 사람 죄도 씻어줬는데 씻어주는 몰라가 자기 죄인이라 하는 그게 이제 문제가 되는 거예요.
Kiliseye çok fazla ziyaret etmeyen insanların günahı da yıkanmıştır. İsa Mesih'e iman etmeyenlerin günahı da yıkanmıştır.
그래서 모든 사람이 죄를 범하였음에, 이 말이 모든 사람의 이 말이 너무 좋고 죄를 범하는 말이 많은데 좋은데 그리스도 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으심으로 말미암아 우리의 모든 죄가 눈보다 더 희게 씻어졌습니다.
Evet, herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. Bu demek oluyor ki herkes günah işledi. Tek kişi bile ayırt etmeksizin herkes günah işledi. İsa Mesih'in çarmıha gerilmesiyle bizim bütün günahlarımız kardan daha beyaz yıkandı.
아멘 되시죠?
Amin.
혹시 질문이 하실 분 계시면 손 들어서 말씀하세요.
Aranızda soru sormak isteyen varsa lütfen elini kaldırsın.
죄 사함에 대하여
Evet, günah affı hakkında soru sormak isteyen varsa lütfen sorun.
다 이해 가십니까? 그래서 여러분, 이제 여러분들도 보통 사람들이 교회 다니는 주변 죄 때문에 용서해달라고 막 슬퍼하고 괴로워하고 하죠.
Evet artık sevgili kardeşler, siz de evet başka insanlar günah işledikten sonra günahların affedilmesi için kiliseye giderler, af dilerler.
그러면 여러분 만나서 어느 교회를 다니는 불문하고 내가 보니까 하나님이 예수님 보내서 십자가에 못 박히시면서 내 모든 죄를 사했다 하더라.
Ama hangi kilise olursa olsun. Evet, Tanrı İsa Mesih'i gönderdi. Onu çarmıha gerdi.
그러니까 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광 이르지 못하느니.
Ki biz insanlığın günahları yıkansın. Herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı.
로마 3장 23절입니다.
Romalılar 3. bölüm 23. ayet.
24절 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
24. ayette insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
로마서 3장 23절 24절 요거를 외워놓으세요.
Evet, Romalılar 3. bölüm 23. ayet, 24.
알겠습니까?
ayet, bunu ezberlemeniz gerekiyor.
딴 사람 죄 때문에 고민하는 사람 가족이나 친척 친구들 가운데 있으면은 제일 먼저 그러면 성경이 뭐라고 말하느냐 한번 알아보자.
Evet, yakınınızda günahtan dolayı acı çeken birileri varsa onlara bunu tanıklık etmeniz gerekiyor. Kutsal kitap ne söylüyor?
그래서 성경을 창세기 찾지 말고 출애굽기나 레위기 찾지 말고 로마서 3장 23절 말고 24절, 예, 로마서 3장 24절 딱 찾아서 읽어봐라.
Bunu öğretmeniz gerekiyor. Kutsal kitapta Romalılar 3. bölüm 23. ayeti direkt açıp onlara okumanız gerekiyor. Hadi beraber okuyalım diyebilmeniz gerekiyor.
읽어보세요. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광 이르지 못하고 우리가 죄를 지었다.
Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar,
그 다음 절도 읽어봐야 안 하겠나 그래요.
evet insanlar günah işlemiş ama bundan sonraki ayete bakalım.
그 다음 절 뭐라고 했는데 벌써 네가 읽어봐야 네가 알지 뭐 난 다 아는데 내가 알 필요, 말할 필요가 없고 그래요.
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla,
그러면 그 다음 절이 뭐냐면 모든 사람이 죄를 범하였으면 하나님의 영광 이르지 못해.
evet bunun ardından gelen ayette <clears throat> insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla,
그 다음 절이 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아
Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을
Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
얻게 될 것이다. 미래형이에요? 아니, 과거형이죠.
Bu gelecek zaman mı?
그죠?
Hayır.
과거형이에요.
Evet.
그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아.
Çoktan tamamlanmış.
그러니까 이제 그 형이 어떻게 말씀 끝이 나오죠.
İsa Mesih'te olan kurtuluşla.
의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
Ne şekilde? Evet, ne şekilde? Tanrı'nın lütfuyla aklanırlar.
이게 이제 과거 것이요. 그죠? 되었다. 과거에. 과거형으로 우리가 사해졌다고 성경은 이야기합니다.
Biz aklandık. Çoktan tamamlandı. İsa Mesih'in kanı sayesinde günahlarımız yıkandı.
하나님의 성경 말씀에 죄가 사해졌다고 하면 죄가 사해진 게 너무 맞습니다.
Tanrı'nın sözleri olan kutsal kitap diyor ki günahlarımız yıkandı. Biz aklandık.
아시겠죠?
Öyleyse bu doğrudur.
혹시 이 부분에 또 질문하실 분 계시면 손 한번 들어주세요.
Acaba aranızda bu ayet üzerinde sorusu olan varsa lütfen elini kaldırsın.
안 계십니까? 예. 여러분 확실히 믿으시죠?
Evet, kesinlikle iman ediyor musunuz?
그 다음에 이제 중요한 것은 여러분 하나 해야 할 것이,
Bundan sonra önemli olan,
여러분이 결혼을 했는데 남편이 안 믿는다.
diyelim ki siz evlendiniz ama eşiniz buna iman etmiyor.
그럼 이걸 또 자세히 설명해 줘요.
İşte ona detaylıca anlatmanız gerekiyor.
우리 죄를 위해 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으셨는데 그때 죽으신 죽음이 우리 죄를 위해 죽었기 때문에 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님의 영광에 이르지 못하더니 그 모든 사람 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
Bizim günahlarımız için İsa Mesih çarmıha gerildi. İsa Mesih'in ölümü bizim günahlarımız için öldü. Dolayısıyla herkesin günah işlemesiyle Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldık. Buradaki herkes, biz buna dahiliz. İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
명확하게 여호와께 이야기해 주시면 죄 사함을 받는 믿음을 가집니다.
Evet, burada bu şekilde, açık bir şekilde Rab anlatıyor. Bizim bütün günahlarımız yıkanmıştır.
그러면서 다시 이 성경을 펴서 모든 사람의 죄는 예수 십자가에 못 박히는 다 사하셨으니까 이제 죄인이라고 하지 마라.
Buna iman etmemiz gerekiyor. İnsanların önünde kutsal kitabı açıp İsa Mesih'in bütün günahlarımızı yıkadığını tanıklık etmeniz gerekiyor.
자꾸 내가 죄인이 되면 자꾸 죄를 더 짓고 싶고 그런데 죄가 다 사해졌는데 깨끗한데 또 죄를 짓지만 그래도 또 그 모든 죄를 사했다 이렇게 얘기해서 구원을 이야기합니다.
Daha fazla kendinizi günahkar demeyin diye tanıklık etmeniz gerekiyor. İnsanlar evet hala günah işlemeye meyilli. Ama İsa Mesih bu günahları bile, henüz işlenmemiş günahları bile yıkamıştır.
한국에 아직까지 많은 교회 목사님들은 교회를 다니기 더러운 죄인이라 그러고 그렇게 기도하는 분들도 많고 교인들도 많습니다.
Evet, Kore'deki birçok kilisenin pastörleri hala ve hala pis günahkarlar olduğumuzu, dolayısıyla günah affı almamız için elimizden geldiğince dua etmemiz gerektiğini iddia ediyorlar.
그러나 우리는 어느 목사님이나 장로님 그걸 이야기하는 게 아니고 성경이 뭐라고 말하냐.
Ama biz kutsal kitabın ne söylediğine kulak asmalıyız.
성경은 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님 영광을 이루지 그리스도 예수 안에는 구속으로 말미암아 하나님 은혜로 값없이 의롭다 얻은 자 되었다.
Kutsal kitap diyor ki herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
옛날에 정말 죄 사함 받기 여러분 고통하고 애쓰고 경험이 있습니까?
Evet, eskiden günah affı almadan önce ne kadar çok acı çekmiştiniz.
많지요. 저도 그랬어요. 근데 어느 날 이 성경 말씀을 읽고 그리스도 예수 구속으로 말미암아 하나님 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었다.
Öyle değil mi? Ben de öyle. Ama bir gün bu kutsal kitabı okudum. İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
정말 기쁘고 기쁘고 감사했습니다.
Evet, ne kadar da sevinç dolu, ne kadar da şükredici.
여러분 죄인입니까?
Günahkar mısınız?
큰 소리 대답 좀 해봐요.
Yüksek sesle cevap verin.
죄인이에요?
Günahkar mısınız?
예. 그리고 아직도 교회 가서 죄 용서해달라고 울고 불고 비는 사람들 많아요.
Evet, hiçbirimiz daha fazla günahkar değiliz. Hala ve hala kiliseye gidip günahların affedilmesi için ağlayan, zırlayan, af dileyenler var.
그 사람들 그냥 막 갖다 무시하지 말고 자세히 해서 성경에 이렇게 말씀하더라.
Onlara gidip kutsal kitabı açıp öğretmeniz gerekiyor.
모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 그리스도 예수는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심 얻은 자 되.
Herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
그걸 믿는 거예요. 예수 믿는 것은.
Buna iman etmeniz gerekiyor.
이해가시죠?
İsa Mesih'e iman etmek böyle bir şeydir.
이렇습니다. 박옥수 목사 말도 아니고 내 이야기도 아니고 하나님의 말씀입니다.
Bu Pastör Ok Soo Park'ın sözleri değil. Başka birinin hikayesi değil.
하나님 말씀 죄 사했다는 깨닫고 믿으면 더 없는 은혜와 복을 얻을 줄로 믿습니다.
Bu Tanrı'nın sözü. Tanrı sözünde diyor ki biz günahlarımızdan yıkandık.
그래서 여러분들 이제 앞으로 여러분 주변에 있는 가족들, 친척들 하나하나 일단 교회 오기 전에 죄 사함부터 받는 법을 배우라 그래가지고 자세히 설명해요.
İşte buna iman ettiğinizde lütuf alacaksınız. Bundan sonra sevgili kardeşler, etrafınızdakilere, yakınlarınıza, arkadaşlarınıza günah affı almalarını söyleyin.
성경 읽어가면서요.
Onlara bunları detaylıca anlatın.
그래서 여러분 가족들 죄 사함 받으면 주님도 기뻐하시고 여러분도 기쁘시고, 그리고 죄 사함 받았으니까 감사한 마음으로 교회 가자.
Kutsal kitabı örnek olarak gösterin. Umuyorum ki ailenizden tek bir kişi bile günah affı almadan bu dünyadan ayrılmaz.
그래가지고 교회 데려와서 같이 예배 드리도록 하고, 바쁘면 한번 빠져도 이해해 준다.
Onların yüreklerini şükürle doldurun.
처음에는 자꾸 이유 달지 말고 교회 가자 해서 같이 모여서 이제 우리 죄를 사신 주님을 찬양하고 하나님 영광 돌리는 귀한 역사가 있으시게 되기를 바라겠습니다.
Onları bir şekilde kiliseye yönlendirin. Birlikte kilisede toplanalım. Bizim günahlarımızı yıkamış olan Tanrı'yı övelim.
여러분 대단히 감사합니다.
Evet, herkese teşekkür ederim.